Milli Savunma Bakanlığı'mıza ait C yüz otuz askeri kargo uçağımızın Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi sonucu şehit olan kahraman Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı diliyor, sabrı cemil niyaz ediyorum. Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz, Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan, Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Astsubay Üstçavuş Berkay Karaca, Hava Bakım Astsubayı Üstçavuş Emre Altıok, Hava Uçak Bakım Astsubayı Üstçavuş İlhan Onkan, Hava Astsubayı Üstçavuş Burak İbbi, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran, Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut, Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu, Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın, Hava Kıdemli Başçavuş Ümit İnce, Hava Başçavuş Ramazan Yağız, Hava Uzman Çavuş Cem Dolapçı, Hava Başçavuş Akın Karakuş, Hava Başçavuş Burak Özcan. Vatan uğruna canlarını feda eden bu yiğitlerimizi minnet, rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.